Thank you bro.
Oğlum önden daha iyi çıkar lan manyak.
Hadi hadi ya.
Vallahi önden daha iyi çıkar.
Şunu alsana. Biz şimdi geldik Şafşafan'a. İlk defa buranın yasal taksisine bineceğiz. Allah. Selamun aleyküm again bro. Video. <laughs> Your clothes beautiful.
Yeah.
Yeah. <laughs>
Sorry. No problem, una persona.
Huh?
Problemas?
No no no.
Yeah, tranquilo.
Okay, no problem.
Take care. Welcome.
Bye bye.
Bye bye. Gel baba.
Yol yaklaşık 3 saat sürdü dediğim gibi. Ama yollar inanılmaz derece zikzak ve bazı yerler bozuk olduğundan dolayı çok mide bulandırıcı olabiliyor. O yüzden Şafşafan'dan, pardon, Tanca'dan, Tanca ne ya? Aynen Tanca'dan benim algım tamamen gitti bu arada. Şafşafan'a gelmek istiyorsanız bunları göz önünde bulundurun. Otobüs bileti ucuzdu ama yaklaşık böyle bir 50-60'a falan hallettik. 50-60 fas dirhemini çarpı 3 yapabilirsiniz. Öyle. Şu an hostele doğru yola koyulduk. Şükran.
Tranquilo, ciao.
Okay.
Okay, bye bye.
Démarrer GPS de téléphone.
Okay.
Allah. Çantada eşek ölüsü gibi mübarek. Yükledikçe yüklemişim ya. Etrafı göstereyim size. Şöyle bir yerdeyiz. Ne oldu? Biz şimdi geldik kalacağımız hostele. Ya buranın rezervasyon işlemini ben yapmadım, Mustafa yaptı. O yüzden benim beklentim biraz şeydi. Ortak paylaşımlı bir odada işte ranzada kalırız diye yine düşündüm. Ama geldiğimizde direkt bütün daireyi bize verdiler falan. Yaklaşık geceliği 10 dolara şöyle bir yerde kalıyoruz. Girişi böyle. Burada bir oda var.
Bir yatak burada, iki yatak burada, toplamda 3. Hemen ileri gidiyorum. Burada bir yatak var. Buraya hemen ben kalktım. Etti 4 yatak. Yani 5 kişinin... Burada da bir mutfak var da buraya daha önce girmedim. Burayı da kullanmayız ya. 5 kişinin rahatlıkla kalabileceği bir yere günlük sadece 10 dolar ödemiş olduk. Burada bu gece ve yarın gece kalacağız. Yani burayı çok fazla kullanmayacağız. O yüzden aslında sorun yok. Çarşaflar, yataklar vesaire de temiz görünüyor. Bu yüzden burayı da sadece geceleri kullanacağımız için yarın hafta sonu çünkü full time gezeceğiz. Bu yüzden çok da önemli değil. Şimdi direkt yatıp sabah kalkıp çıkacağız bakalım. Günaydın. Biz şimdi uyandık. Hemen hızlı bir şekilde toparlandık ve kahvaltı etmek için dışarı çıkacağız. Hava Tanca ve Rabat'a nazaran bir tık daha soğuk. Böyle olunca poların üzerine bir de montu da giymek zorunda kaldım. Bir bakalım nasıl gidecek. Göreceğiz hep beraber. Işığı kapattık. Okey. Burayı da kapatalım. Tamam. Hadi bakalım başlasın macera. Abi hatırlıyor musunuz bu yolları? Akşam pek bir şeye benzemiyordu. Akşam karanlığında. Şimdi çok güzel görünüyor. Bakalım. Güzel bir yerde güzel bir kahvaltı yapabilirsek gün izinde başlayalım. Şu an enerjim ve modum biraz düşük. Ayılamadım da. Abi insanlar, esnaflar daha doğrusu yavaş yavaş dükkanlarını açıyorlar. Saat daha 10.30. Of, kayıyordum. Kafeye geldik. Bu kafenin terasından Şafşafan'ı direkt görebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir çevireyim. Az sonra şu yukarıdaki üst terasa çıkar, oradan da gösteririm size. Çok güzel bir yerde yer alıyor ve hazır böyle şeyde gelmişken, kahvaltıdan önce içeceklerimiz de gelmişken size şu portakal suyunu anlatmak istiyorum.
Abi Mersin'de, ben Mersin'de yaşıyorum bu arada. Oranın portakalı ve mandalinası yine ünlü, meşhur. Tadı da güzel. Ama burada abi mükemmel ya. Nasıl desem, sanki içerisine bal koyuyorlarmış gibi hissediyorum ve az önce Mustafa şey dedi. Direkt işte portakalı getirselermiş. Böyle bayağı parçacıklı. Ve işte yolda her yerde böyle orange juice ya da farklı türde meyvelerin sıkılıp satıldığını görebilirsiniz burada. O yüzden ya günde 3-4 kere şundan içiyoruz herhalde. Ortalamasına vurunca. Öyle paylaşmak istedim bunu da. Var mı söylemek istediğim şey? Hı?
Latte birlikte denesene, güzel oluyor.
Şimdi kahvaltımız şöyle bir şey geldi. Benimki hiç mutlu değilim. Sadece bir omlet. Şurada peynir falan var. Bir de şununkine bakın abi. Yemek olayında her zaman benden daha iyisini yiyor ya. Bir tutturamıyorum. Çok güzel. Çalışmıyor ha. Selam ver. Hadi selam ver. <laughs> Tamam. Kendini göreceksin o zaman. Okey. Haberleşiriz o zaman. Kendine çok iyi bak. Hadi bay bay. Tamam, görüşürüz. Bay bay. Biz şimdi çıktık. Buraları gezmeye başlayacağız. Lan bu ne? Tipe bak. Koca kolum ya. Neyse. Ben haritaya 3-5 yer ekledim buradaki gezilecek yerlere nazaran. Bu bulunduğumuz yer olan Old Medine'yi. Eski şehre. Ve işte birkaç müze vesaire varmış. Oraları da gezeceğiz. Şunları... Lan! Lan o ne? O ne? Şuna bak. Tipini yediğim ya. İşte bir de şelale varmış burada. Yaklaşık 10-15 kilometre uzaklıkta. Bilmiyorum artık oraya gider miyiz gitmez miyiz. Ama gitmek de istiyoruz. Ne oluyor? Bunlar böyle ayağımda hep dolaşıyor. Çok kedi var burada. Şimdi buranın bir etnografya müzesi varmış. Oraya gidiyoruz. Yes brother. Ha, no, thank you. Thank you. Where is the ethnography museum? Do you know?
Cafe?
Museum. Okay. Okay, no problem. Thank you. Oğlum hızlı yürü de şu peşimizden ayrılsın, döveceğim bak ha. Aa.
Ot satıyor lan.
Biliyorum. Ya siktir. Birçok yerde var bu tiplerden böyle. Geliyor peşinize takılıyor. Bro gel gezdirme ayağına falan da. Bak hala geliyor.
Bro, okay, thank you. Thank you. No, no. Bye bye.
Bye bye.
Ah, neyse, güzel yerdeyiz.
What? Okay.
Opening time. Açık olması gerekiyor. Moroccan vatandaşlarına fiyat bu. Yabancılara fiyat bu.
ID card.
No, no, no group. We just couple. Neyse. Burası ne? Umarım doğru yere girmişizdir. Müze diye girdim ben buraya. Abi grup grup diye.
It's okay?
Good day, how are you?
I'm doing you.
صباح الخير.
كيف حالك؟
الحمد لله.
Elhamdülillah.
مرحبا بك يا سيدي.
Merhaba. Kasbah.
C'est le Casbah, si.
Ha.
Hani 20'den satsan işte. İki tane müşteri kaybettim. Günde buraya bir kişi gelse.
İçerisi ne oldu anlamadım ama ben.
Oğlum bu şey değil değil mi? Gitmek istediğimiz müze değil değil mi?
Bak şöyle bir olay var. Neyse bir bakarız ya. Ya ama içeride böyle çeşme falan filan da varsa hani buranın meşhur olayı ya bu avlu falan. Tatlı olabilirdi aslında.
Neyse yürüyelim de gelirse tekrar geliriz.
Aynen.
Olmadı yarın geliriz.
Ne güzel yermiş.
Hı.
Bunların ne olduğunu biliyorsun değil mi? Hello.
Ne?
Rüya kapanı.
Rüya kapanı.
Şimdi şöyle bir yere girdik. İşte yine magnet falan aldım. Şu şekil benim koleksiyon için. Bir de yeni bir koleksiyona başladım. Daha önce de söylemiştim. Şu şekil kartpostallar biriktireceğim. Burada güzel şeyler var gibi duruyor. Şöyle dükkanda böyle. Fotoğraf yasaklıyor da. Ama. Hello. Şimdi biraz daha içlerine doğru iniyoruz Şafşafan'ın. Burada bolca turist var. Şu soldaki adamın üstündeki kıyafeti görüyor musunuz? Onun biraz daha kısasını, benzerini aldım ya. Sığdıramadım. Mal gibi böyle elimde poşette dolaşıyorum.
How much?
This one, this one, this one.
Right.
This one. This good price, 250.
250. Yeah. Okay, no. Thank you. Thank you.
Okay, this one, the good one.
Yeah. Maybe later. Okay, maybe later. Cheap. Thank you. Sugar. This one is Okay. Thank you.
Şimdi Şafşavan 1471 yılında bir kale olarak kurulmuş. Süreç boyunca İspanyollar ve Yahudiler çoğunlukta olmak üzere birçok etniğe de ev sahipliği yapmış. Şimdi buradaki şehrin adı da kurulduğu dağın şeklinin keçi boynuzuna benzemesi üzerine Berberi dilinde anlamı boynuz olan Şafşafan'mış. Şimdi şurada bir portakal suyu içmek için duracağız.
Var yok.
Tatlı bir yer.
Karşıya geç.
Geçmek istiyorsan geç. Şöyle bırak.
Hola.
Hola, muy buenos.
Sir,
What?
we don't speak French.
Ah, French.
No,
English?
English.
English please.
Arabic Fusha?
No.
<laughs> English that's.
<laughs> Okay, welcome.
Thank you.
We can get two orange juice.
Oranges?
Yeah.
Yes.
Okay.
For Mr.
Yeah, same.
Same.
What is it? Pomegranate juice.
This granite pomegranate juice.
Juice?
This one, this one.
Şu bak bana bak.
Ha, okay.
Nar mı?
Yes.
Okay.
I happy, no problem. Penis. That white and black
Çok iyi.
Hı.
and
Gel biraz.
Dur dur. Birazdan alayım ya.
Şimdi Place El Huta diye bir yere geldik. Böyle bir meydan üzerinde şöyle bir çadır var. Buna ne deniliyordu ya, unuttum ben.
Çeşme değil mi?
Yani çeşmemsi bir şey var. Güzel güzel evlerimiz de var burada. Tatlı. Hoş. Aa bak burası da güzelmiş. Kayıtta mısın? Ha. Biz şimdi yemekten çıktık. Orayı çekmeyi unuttum size. Yaklaşık 5 dolar tuttu. 5 dolar ne ya? Bak öyle dedim, 5 dolar diyesim geldi.
Evet, yani o kadar yanlış bir şey değil.
Yani 70 falan tuttu. O da böyle 200 liraya falan güzelce bir yemek yiyebildik.
Burada havayı kararttık. Bir de buraların akşam haline. Hava karardıktan sonraki ruhunu size göstermek istedim. Öyle. Yine buradaki Old Medina denilen yerde birkaç saat zaman geçireceğiz. Burada salyangoz yiyorlar da. Onu denemek istedik.
Oğlum çok garip lan. İlk defa yiyeceğim.
Hadi.
Yani böyle konuşuyor.
Oğlum. Güzel şu an. Güzel güzel. Basit. Garip bir tat. Oğlum bu ne?
Ne oldu?
Lastik gibi. Şuna bak nasıl yiyor hayvan herif ya. <laughs> Sen her şeyi yersin biliyor musun? <laughs> Salak ya. Abi interneti mükemmel. Şuna baksanıza. Şu an deli gibi mutluyum. İnterneti süper. Yukarıda canlı müzik var. Biraz çalıştıktan sonra, plan yaptıktan sonra yukarı geçeceğiz. Muhtemelen saat şu an 8'e geliyor. Kapanana kadar buradayız ya. Mükemmel bir interneti var ve kafe de mükemmel zaten. Şuraya baksanıza. Yukarıyı zaten sabah görmüştünüz. Tatlı hoş bir yer. Bu arada az önce yediğim <clears throat> salyangozun tadı hala damaklarımda. Bu arada sosu mükemmel bak, bunu söylemeyi unutmuşum. Sosu gayet güzel. Ama hani onun salyangoz olduğunu bilerek yiyorsunuz ve ağzınıza böyle hani hafif lastiğimsi bir tat geliyor ya, o biraz rahatsız edici. Onun dışında mükemmeldi. Güzel, sevdim. Hadi bakalım biz biraz çalışalım. Şimdi dördüncü şehrimize gitmek için tekrardan otogara geldik. Yine yollara düştük. Burayı hatırlar mısınız bilmiyorum. Tancadan buraya, yani Şafşavan'a geldiğimiz zaman indiğimiz otogardı.
Nasıl anlayayım? Sen
Ne dedi?
Biletiniz var mı diye sordum. 10 dakikaya gelecek mi?
Okey. Yine şöyle otobüslerle gideceğiz. Direkt buradan Fes'e muhtemelen bir 5-6 saat sürecektir diye tahmin ediyorum. Öyle bakalım ne olacak, ne gösterecek. Daha konaklamayı da ayarlamadık orada. Ona göre bir yol haritası çizeceğiz.
Gel içeri geçelim ya.
Hadi bakalım.